Bugün de oturdum, ölümü düşündüm. Kirli, acı bir su gibi yürüdü içimde. Dokunduğum, gördüğüm her şeye sindi. Ürperdim. Korktum, biraz da şaşırdım. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Yağmur altında ya da karanlıkta bir başıma kalmış gibi. Sevgilim böylesine alımlıyken, güz kuşlarının güneye doğru akıp gideceği yol iyice belirlemişken gökyüzünde, onarırken sararken hayat, çocukların incinmiş gülüşlerini, artık her park, her bir apartman inşaatı, her sokak bir otomobil nehri ise de, bugün oturdum, ölümü düşündüm. Soğuk camlara dayayarak yüzümü, kuşağımın acısını, kefenlenen gençliğimizi, yaşayan ya da artık yaşamayan dostları. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Örterek yüreğime kara bir tülü, bugün oturdum, ölümü düşündüm. Kapkara bir gece penceremi dalarken, öleceğini bile bile karşı koymanın onurunu, yiğitliğinin, özverinin, sevginin, arkadaşlarımın yüreklerinden çıkan öz suyunu. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Bir dar ağacına ya da yolda yürürken, bugün oturdum, ben ölümü düşündüm. Bu yaşımda hayat bu kadar güzelken, ben oturdum, ölümü düşündüm. Ölümü düşündüm.